Modus eswt şok dalga tedavisi, sertleşme sorunu, peyronie hastalığı yani penis eğriliği, prostatit rahatsızlıklarında kullanılır. Tedavide ilaç, protez ve benzeri kullanılmaz. Bu tedavi yöntemi tamamen non-invazivdir. Damarlardaki tıkanıklıkları tamamen gidererek ve yeni damar oluşumunu hızlandırarak kalıcı tedavi sunar. İşlem sonrasında hasta günlük hayatına devam etmektedir. İşlem sırasında ve sonrasında anestezi, sakinleştirici gibi ilaç uygulaması gerektirmez. Modus şok dalga tedavi başarısı %80'in üstündedir. İlaç tedavisine dahi cevap vermeyen ağır hastalarda başarı oranı %60'ı geçmektedir.